Eyvallah.
Emre abim,
Efendim abi.
hayırlı akşamlar, hayırlı geceler diyeyim. Akşamlar artık bitti. Hayırlı geceler.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim Ömer abi. Hayırlı geceler. Nasılsınız?
Sağ olun, Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz. Koşturmaca devam ediyor. Dünden beri, dün programda çok güzel açıklamalarınız olmuştu projeyle ilgili. Ne durumda, nereye ulaştık, nasıl gidiyor?
Abi proje ilerliyor. Allah razı olsun, insanlar yani hem devam ediyorlar çevrelerinde insanlara bu farkındalığı bir şekilde böyle insanlara ulaşmayı ve bir şekilde vesile olmayı. Onun yanında da biz de şu an işte bugün itibariyle işte Türkiye'deki arkadaşlarla görüştük. Belli bir program yaptık. Belli bir en azından önümüzdeki hafta için belli günleri kararlaştırdık. Bir inşallah yardımı yola çıkarmak için. Şimdi bizim hani hazırladığımız şu ana kadar başladığımız bir hazırlıktı. Özellikle işte 4-5 gündür kampanyanın hazırlığı, bunun duyurulması, sosyal medya, web sitesi. Ondan sonra o randevular, organizasyonlar, çünkü partnerlerle biz sürekli irtibattayız bu 4-5 gündür. Yani hem yerel Fransa'daki hem de Avrupa'daki beraber Time to Help'ler olarak, artı işte Türkiye'deki temas ettiğimiz, Türkiye'de görüştüğümüz tanıdıklarımız, arkadaşlarımız, o noktada orada ve orada yardımları ulaştıracak arkadaşlar, onlarla irtibat halindeyiz. Şimdi inşallah yani özellikle hani yani şey yaptığımız, hani görüştüğümüz herkesten, gönüllülerden, çevredeki insanlardan şunu istiyoruz. Yani olabildiğince bunu çevrenizde, iş arkadaşlarınıza, komşunuza, yakınlarınıza bunu anlatın. Çünkü herkeste bir farkındalık var şu an.
Evet, evet.
Herkes bir şekilde sizin Türkiye kökenli olduğunuzu biliyorsa size telefonla ulaşıyor. Yapabileceğimiz bir şey var mı diye soruyor.
Evet, evet. Olay çok sıcak, evet, kesinlikle.
Ve aynen bu işte bu noktada gerçekten evet yapacağımız bir şey var. Destek olabilirsiniz. Biz şu an o desteği Türkiye'ye göndermeye çalışıyoruz deyip o insanların o şekilde o iyi niyetle sizden talep ettikleri yardımı size inşallah bizim irtibatlarımız o noktada bağış linklerimizi falan ileterek verebilirsiniz. Ayrıca hani uzakta olan bir şekilde görüşemediğiniz insanlara böyle, ama yakında olan insanlarla da bir şeyler de organize edebilir. Ben biraz programı izledim. Yani o programlardan da bahsettim. Yani pazar günü Strasbourg'da başlayacak kermesle beraber bir dizi etkinlik de başlıyor. Fiili etkinlik.
Evet.
O da çok güzel bir inisiyatif. Yani kermesler, yemekler, işte dayanışma toplantıları Türkiye için.
Evet.
Bunlar tamamen şeye açık olmalı. Yani esas bizim buradaki beraber yaşadığımız bu toplumun dertlerine açık olmalı. Yani kendi aramızda yapmamalıyız bunları. Mümkün mertebe dışarıdaki ne kadar tanıdığımız insan varsa oraya davet etmeli.
Evet.
Orada Orada hani Türkiye'deki durumu anlatma, kendi çalışmalarımızdan bahsetme, bir şekilde o insanlarla hani o hani o yardım duyguları, o insanların hani Time to Help'in bakın yani ilk çıktığındaki sloganı iyilik insanın özünde vardır. Gerçekten iyilik insanın özünde olan bir şey. Yani biz kendi felsefemiz, inanışımız olarak da buna inanıyoruz. Biz insanın günahkar, işte böyle belli bir yani şeyle doğduğuna değil, bilakis yani çok yani temiz doğduğuna ve bu dünyaya temiz geldiğine ve iyilikle, güzellikle geldiğine inanıyoruz.
Evet.
Şimdi bu duygular herkeste var. Herkes insan, herkes bu duyguları taşıyor ve bu duygular böyle zamanlarda gerçekten hemen bir kabarıyor. Yani bunlar gerçekten güzel şeyler ve bunları hani hayra dönüştürmek lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani dünkü programda da çok konuştuk.
Kesinlikle.
İhtiyaç çok fazla. Yani Türkiye'deki sıkıntı çok fazla. Ki kaldı ki bunun hani uzun soluklu koşacağız. Bu proje uzun soluklu bir proje. Ondan dolayı hani bu etkinliklerin yani önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki aylarda, Ramazan ayında bilhassa devam etmesi lazım.
Evet.
Devam ettikçe çevremizde yani o süre zarfında yeni projeler, şu an mesela ilk düşündüğümüz proje acil ihtiyaç projeleri, yani gıda gibi, battaniye gibi şu an için orada ihtiyaç olan, soğuk kış şartlarında ihtiyaç olan yardımları ulaştırmak. Ama önümüzdeki süreçte bu insanlar artık iyi kötü prefabriklere, başka işte yerlere yerleşmeye başladıkça bu insanlar ev eşyası, belki bir kanepe, belki bir o noktada bir masa, o ihtiyaçlara dönecek. Sonrasında bu ihtiyaçlar biraz daha böyle belki o insanların evleri yıkıldığından yeni evler yapılana kadar bu insanların kira yardımları şeklinde olacak. Şu an öyle öngördüğümüz yani kısa vadede, orta vadede ve uzun vadede projelerimiz var. Biz bunları gerçekleştirmek istiyoruz.
İnşallah.
İşte inşallah bu gönüllülerimizin destekleriyle o noktada hani uzun sürecek bir kampanyaya hazırlanıyoruz ve inşallah da önümüzdeki haftadan itibaren yardımları ulaştırmaya başlıyoruz. Ben yani acizane insanlara tavsiyem yani o noktada bu çevrelerindeki insanlarla buluşmalar, beraber işte yemekler, toplantılar, kermesler ayarlasınlar.
Evet.
O vesileyle inşallah o insanların vereceği yardımları da Türkiye'ye inşallah hep beraber ulaştıralım.
İnşallah.
Şu an o aşamadayız.
Evet. Time to Help güzel bir çalışma başlattı.
Evet.
Gerçekten kayda değer yardımlar olmaya başladı. Buna inşallah yerelinde desteği olunca istenilen hedefi olacak. Emre Bey, başka söyleyeceğiniz bir şey yoksa biz
Çok sağ olun misafir ettiğiniz için.
size hayırlı geceler dileyelim.
Görüşmek
Evet. Rabbim sayenizi meşgul etsin, gayretlerinizi boşa çıkarmasın İnşallah.
Allah kolaylık versin.
Allah'a emanet olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Selametle hayırlı geceler hocam.